Hizmetpazarı ile müşteri portföyünüze yeni müşteriler ve yeni işler katabilirsiniz. İlgilendiğiniz bir ilana vermiş olduğunuz teklif, ilan sahibi tarafından beğenilip kabul edildiği an tarafımızdan e-posta yoluyla uyarılırsınız. Bu durumda ilanı yönetim panelinizde artık kazandığım işler listenizde bulabilir, ilan sahibinin size gönderdiği iletişim bilgilerini kullanarak onlarla en kısa sürede iletişime geçebilir ve işi yapmaya hemen başlayabilirsiniz. İşi başarıyla tamamladıktan ve anlaştığınız ücreti ilan sahibinden aldıktan hemen sonra ilan sahibinin hizmet pazarına işin tamamlandığını bildirmesi ve göstermiş olduğunuz performansı değerlendirmesi gerekir. İlan sahibi tarafından tamamlandığı bildirilen işleri tamamladığım işler listesinde, aldığınız yorumu ise profil sayfanızda ve alınan yorumlar sayfasında bulabilirsiniz. Alacağınız yorumlarla kurumsal ve profesyonel kimliğinizi hizmet pazarında güçlendirerek yeni müşterilerin dikkatini kolayca çekebilirsiniz.